Büyük Plan kanalından selamlar. Türk CIA, sosyal medya hesabından 30 Ağustos'ta yaptığı ve büyük tepki çeken Kapadokya paylaşımını kaldırdı. Bu paylaşım, Türk halkı tarafından FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in 15 Temmuz hain darbe girişiminin mesajını Kapadokya üzerinden verdiği ve FETÖ içindeki askerler için Kapadokya ifadesinin kullanıldığı yönündeki iddialar nedeniyle büyük tepki topladı. FETÖ'nün Akıncı üssünde yakalanan mahrem imamı Kemal Batmaz'ın CIA tarafından Kapadokya ismiyle kodlandığının ortaya çıkması, paylaşımın tepkilere neden olan başka bir unsuruydu. Uzmanlar, bu paylaşımın rastlantı olmadığını belirterek önümüzdeki günlerde Türkiye'de bazı girişimlerin olabileceği konusunda uyarıda bulundular. Doçent Doktor Cihat Yaycı da bu paylaşıma tepki göstererek, 15 Temmuz darbe girişiminin mesajının Kapadokya şifresi ile verildiğini hatırlattı ve şu ifadeleri kullandı: "Çok iyi düşünmek lazımdır çünkü FETÖ'nün 20 Haziran 1997 tarihli dergisinde bir kartal resmi vardır. Kartalın gagası Kapadokya'ya ulaşmaktadır. Bu kartal resmi, CIA'nin logosu olan kartalla birebirdir. Aynı hedefin ve organizasyonun içinde olduklarının göstergesidir. Aynı hedefe doğru gidiyorlar ve CIA ile omuz omuzalar."